Evet, karşınızdayım. O kadar çok birikti ki 2 gündür. Ben doping mi çeksem, üniversite hayatımı mı çeksem, matematik mi çeksem, şu hörlek sesimle yaptığım 2 gündür videolar çok kötü. Sesim çok kötü. Bu iğrenç sesle ama size bu videoları yetiştirmem gerekiyor. AYT ile ilgili de çok çekeceğim. Ama şu bir TYT matematiği aradan çıkartalım. Çünkü ben de bu kırılma aylarında TYT matematik illetti. Artmıyordu. Ben şimdi size bunu objektif olarak çok güzel programlı, kendimde yararımı gördüm. Koçluğumdaki öğrencilerime de sunuyorum. Onların da çok yararı oldu yani. Çok iyi net artışlarımız oldu. Buralara koyacağım ben. Hala 3-4 netlerde olabilirsin. Bu gayet normal. Yani kendi seviyende bu normal bir şey. Ama şunu sakın unutmayın arkadaşlar. Siz yazın çalışmaya başladınız matematiğe. Ekim, Kasım, Eylül, yani hala Aralık'ta geldiğimiz nokta aynıysa, baştaki kişiyle sizin netleriniz yine aynıysa, burada demek oluyor ki yarım çalışıyorsunuz. Yani nasıl bir yarım? Konuları hızlı bitirip, ben TYT matematiği bitirdim demek için yarım yarım çalıştığımız için baştan yani savsaklayarak çalışıyoruz. Bunda da netlerimiz artmıyor. Kendimize düzgün bir yayın seçmiyoruz. Mesela İşler Kitap Evi'nin dijital kütüphanesi var. Orada bütün işlerin bilgi sarmal, apotemi, acil, hangi yayını istiyorsanız onun aralığı var. Böyle işte diyor ki 4 ile 7 arasında zorluğu vardır. Oradan kendinize uygun seviyede bir kitap seçin. Başlangıç için ben Rengin Matematik Soru Bankası'nı öneriyorum. Başta Sarmal'ı da öneriyorlar. Atıyorum orijinal TYT Matematik Soru Bankası'nı öneriyorlar. İkisinin seviyesi de atıyorum aynı. Bunu da öneriyorlar, onu da öneriyorlar da ikisini bir çözmenizin zaman kaybı olur. İkisi de aynı zorlukta olur, sizi geliştirmez. Bak bunları ilk önce kitap seçiminde dikkat edelim. Benim şu an TYT Matematik netim 10 net, 9 net deyip gidip hemen video izleyenler yanlış. Yani neye göre video izliyorsunuz? Zaten 1000 kere izlediniz o videoları. Gidip niye baştan sarıyorsunuz? Bıyıklı Matematik kampını öneriyorum. En temiz, en mis gibi anlatan hocadır. Problemlerde İlyas Güneş'ten başkasına gitmeyin arkadaşlar. Soru tiplerinde size soruyu anlatıyor. Şu an problemlerde hala nerede olduğunu bilmeyenler için gidin 2023'ün ÖSYM problemleri. 12-13 soru var. Yani hadi max 15 olsun. O soruları çözün. Sonra kontrol edin. Kaç netiniz var, kaç yanlışınız var. Gidin bir İşler Kitap Evine. Ben problemlerde hala bak aralıktayım. Böyle böyle net yaptım. Hangi yayın bana uygun olur, hangisini çözeyim diye danışın. Ama benim tavsiyem Tanım Yayınları'nın problem soru bankası olur. Bakar mısınız?
Sorulara bakın ya, aynı denemelerdeki sorular gibi. Ben çok severek içini inceledim. Çok da sevdim. Bunu çözebilirsiniz. İşte ben çıkmışları çözmeyeceğim. Bunları deneme halinde çözeceğim. Soruları görmeyin falan demeyin sakın. Çünkü zaten piyasadaki soru bankaları buradaki soruları açıyorlar. Bakıyorlar nasıl sormuşlar. Bunun daha zorunu soruyorlar. Yani zaten sizin çıkmışları çözerken denemeleri çok fazla net yapmanız gayet normaldir. Çünkü siz zaten piyasada en zor kaynakları çözüyorsunuz arkadaşlar. Deneme yapmaktan korkmayın ya. Ya Allah aşkına korkmayın. Bak full matematik. Çapın çok güzel, kaliteli. Öneririm de. Her hafta denemesini yapın. Türkçe denemesinin ardına bir matematik denemesi koyun. Bir gününüzü böyle yapın. Her şey tamam Nehir ama sürem yetmiyor. Soruları sonradan çözüyorum diyenler için. Ya bakın bu soru bankasını çözerken açıp la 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 diye çözmeyin. Böyle bir çözüm yok. Çözerken bir testi açın. Atıyorum şu testi. Kaç sorusu varmış? Kazanım testi üslü sayılarda 13 soru varmış. Ben buna 15 dakika veriyorum. 15 dakikada hepsi bitecek deyip hemen kronometrenizi başlatın. Çözmeye başlayın. Baktınız 17 dakikada bitti. Oryantasyon testine geçtiniz. Kaç soru var? 12 soru var. Bu sefer 17 dakikayı geçmeyecek değil. 13 dakika mı oldu? Daha zevkli olur. Hem daha güzel bitirirsiniz hem daha verimli olur. Yapmayın dediğim gibi. Hani kendinizi hala yetersiz hissettiğinizde gidip konu çözümlerine, video çözümlerine sığınmayın. Yalvarıyorum. Yani bu bir çözüm değil. Çünkü sürekli kendinizi tekrarlıyorsunuz. O hoca yine aynısını anlatıyor. Yine aynı soruyu çözüyor. Soruları çözerken böyle bakmayın. Siz de durdurun, çözün. Şu an geometriye başlanması gerekiyor. Ama hani 2 hafta ya da 3 hafta sonra da başlasanız ya da 2024 ile birlikte başlasanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Çünkü siz o zaman problemi, matematikte eksiklerinizi tamamlıyorsunuz. Bir bunları hallettikten sonra geometri ben Kenan Kara ve Bıyıklı Matematik'ten karışık dinledim. Şimdi gelelim programa. Program yapacağız sizle birlikte. İlk önce iki tip öğrenci ayıracağım. Biri hiç bilmiyorsa tek çift ne be işte hani artı eksi tek çifttir falan. Bunlar değil bu arada. Böyle tamamıyla iyi bilmeyenler kırmızı videolarla başlayacak. Bıyıklı'nın zaten bir günde 2 video yayınlayarak kampa bitirdi hocamız. Ama ikisine de çünkü zaman kaybı, iki video izleyemez bir günde. Çok fazla zamanını alır. Bundan kaynaklı hiçbir şey bilmeyen öğrenci için kırmızı video bir video izleyecek günde. Konuyu biliyorum da böyle soru tarzı çözmem lazım. Biraz daha böyle farklı bakış açısı diyenler sarı videoya gidecekler. Aynısı zaten. Bitirdikten sonra hemen soru bankasına gelecekler. Soruyu çözecekler dakikalı bir şekilde. Sonra gidecekler çıkmışı. Çıkmışı ertesi güne de koyabilirler. Nasıl isterlerse ama hepsi süreli olacak arkadaşlar. Püf noktamız bu. Sonra günlük olarak 30 problem nedir arkadaşlar?
10 soru koyun ya. 10 soru koyun ve her güne koyun. İnanın süreklilik diye bir şey vardır. Bıktırmayın kendinizi. Hayır, iyi hoş diyorsun. Hepsini anladım. Çok verimli. Teşekkür ederim. Ama benim hani bir soru bankası çözmeme ihtiyacım yok. Ama hala ilk 10 sorudan yanlışım geliyor diyenler için acil deposunun sayılar denemesini öneriyorum. Problemleri bitirdim. Video dinlememe gerek yok. Soru bankamı bitirdim diyenler için de acil deposunun yine aynı şekilde problem denemesini tavsiye ediyorum. Benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım artış olur ve umarım artış olduktan sonra yorumlara bekliyorum hani Nehir artışlarım oldu diye. Sizleri çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.